Ahilik Haftası kutlama programına katıldık. İlköğretim Haftası kutlama programına katıldık. Yeşilyurt Kent Konseyi ve Memur Sen Malatya Şube İl Başkanlığı ile ortaklaşa düzenlediğimiz Anadolu İrfanı seminerlerinin açılış programına katıldık. Şeyh Bayram Mahallemizdeki dönüşüm yatırımlarımızı inceledik. Yeşilyurt Kaymakamımız Sayın Osman Uğurlu'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 2. Grupta Malatya'yı temsil eden Yeşilyurt Belediyespor futbol takımımızı ziyaret ederek Darıca Gençler Birliği karşılaşması için başarı dileklerimizi ilettik. Şahnahan mahallemizdeki yol yenileme hizmetlerini yerinde inceledik. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasına katıldık. Turizm ve Devlet Eski Bakanımız Sayın Güldal Akşit'i Yeşilyurt Mahmut Çalık Ahmet Çalık Tekstil Müzesi'nde misafir ettik. AK Parti Malatya Milletvekilimiz Sayın Ahmet Çakır'la birlikte Şahnahan hemşehrilerimizle bir araya geldik. Vali Galip Demirel Spor Salonu'nun açılışına katıldık. Yakınca ve Şahnahan'da Mahalle Bizim, Gençlik Bizim etkinliklerine katıldık. Molla Kasım Mahallesi'nde kurduğumuz Güneş Enerji Santrali ile Malatya'nın enerji ihtiyacının karşılanmasına ciddi katkılar sunuyoruz. Yeşil Gıda Sera alanımızda salep üretimine başladık.